Yok şimdi siliyor.
Evet, oldu.
Bir kafeye bir yere gitseniz böyle yenir. Bir lezzet oluyor. Dondurmanın altında şey var, bisküvi var. Fıstık da koymuş üzerine. Eminim birazdan biz açık oylamaya geçerken mutfağa yoğun bir ilgi olacak. Tam da zamanı, bir bakın Allah aşkına.
Evet.
Yayınlamak istiyorum oraları.
Sunumlar gerçekten güzel ama çok bekliyorum bunları.
Bunlar çok Değiyor mu beklediğinize peki?
Değiyor. Bence şu tabakta tatlı da değdi.
Yani
Ekmek değmedi ama tatlı da değebilir diye düşünüyorum.
Tatlıyı herhalde direkt tabağa koyup gelmemi bekliyorsunuz ama restorana da gitseniz bir tatlının servis süresi bu kadar sürebiliyor.
Ya restoranda değiliz biz zaten. Evde.
Ben de bir şef adayı olduğum için restoranda yemek yarışmasındayız sonuçta.
Ama restoranda İnşallah.
Sunumuna önem gösteriyorum.
İnşallah.
Görüntü güzele benziyor.
İlk gün biz, ilk gün biz geleceğiz yani, bunu söyleyeyim.
Evet, inşallah.
Yani panna cotta hem göze hem damağa tamamıyla hitap ediyor.
Beğendin mi?
Gayet güzel, başarılı olmuş. Görsel olarak da çok güzel olmuş ve kıvam olarak da, şeker oranı olarak da gayet hoş olmuş.
Beğendi Filiz.
Evet.
Ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Çok başarılı. Tatlı da gerçekten son noktayı koydunuz.
Afiyet olsun.
Ana küp şekerler nerede?
Süper. Peki Mülkiye ne diyor?
Ee, ben de beğendim tatlıyı. Ee, kuptan yani kaseden çok güzel çıkmış. Bunu başarabilmişsin. Tebrik ederim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ana küp nerede?
Ee, çok güzel, çok beğendim. Tadı da güzel, şekeri de güzel.
Küp şeker nerede?
Tatlı hoş, sunum da güzel.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Anne küp
Hilal?
Orada ya.
şeker nerede?
Tatlıyı ben de beğendim.
Yok.
Karamel çok güzel olmuş.
Evet, karamel.
Şey, çorbanın içinde.
Tatlı güzel.
Evet.
Hı.
Şeker oranı evet, şey yaptı,
Nerede?
Hmm.
Balık.
Müşteri fanlarımıza memnun kalmasın. Tabii. Şimdi sunumu lezzetli, kıvamı çok güzel. Gerçekten çok başarılı. Peki bayağı tatlı. Yemek panna cotta gibi görünüyor. Biraz daha var gibi. Güzel karamel güzel. Biraz
Servisten dolayı biraz yapıcı sert olabilirim ama özrümü diledim. Servis süresi sunumlarını hemen getireceğim diye. Yani çorbayı direkt koyup da getirmedim. Buket koyup da direkt getirmedim. Bir maydanoz koymadım mesela üzerine. Yüksek puanları hak ettiğini düşünüyorum.
Evet, ikinci günümüzde genç şef adayımız Yusuf yarıştı. Şimdi onun puan almalarını söyleyeceğiz şeflerimiz.
Bardak. Ay şey tabak nerede?
Masası da tamdı.
Ne kadar çocuğa?
Menüsünde de eksik yoktu. Evet, üç ila on arasında bir puan bekliyoruz
Kurabiye koydum.
Ay, ben ne bileyim işte şey değil burası.
Tabak yok anneciğim, önümüzde değil.
Ev değil burası. Bak artık duydum işinden değerlendir koy.
Yere koyayım mı? Ha koyayım diye.
Yer mi ayağına bastığın yer. Oradan buyuran verip alacaksan koy.
Ona limonata koyacağım ve kusacağım. Öyle oluyor mu?
Olur.
Evet, herkes yazdı gördüğüm kadarıyla.
Değiştirmek isteyen var mı? Bugün de sorayım, ben de soracağım. Aa, şunu da beğenmiştim. Burada aa, bunu beğenmemiştim. Ekstra fazla olduğunu biliyorum. Benim de. Haksızlık olmasın. Lütfen beğendiğiniz yemekleri de verelim. Sizler de istersiniz.
Ben
Tabii, aa, tabii ki böyle bir hakkınız var. Sizler kullanmak istiyoruz aslında. Her gün program günü ben herkes için. Konuşabilirsiniz. Zaman giriyor araya. Aa, bunu beğenmiştim ya da beğenmemiştim. Yedi. Tabii ki yer değiştirmek istiyor mu değişmek isteyen? Yok, peki. En düşük kaç bekliyorsun Yusuf?
Verdim yedi.
Ben niye hiç böyle abonem gelmediğini anladım.
İnşallah.
Çünkü çok emek verdim menümün her şeyiyle.
Neden?
Çünkü Ateş her seferinde beni yorumlarda
Evet, uğraşan bir menüydü belli ki.
Çok uğraştım.
Ha?
linçliyor yalan.
Harika sunumlar. Evet, bakalım nasıl değerlendirecek.
Arkadaşlar Ateş beni her seferinde yorumlarda linçliyor, yalan söyleyerek.
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
O, o çalıyorsa o Adem benden çaldı diyor.
Evet Hülya, bakalım kaçken kaç yapmışsın. Çevir de söyle bize.
Benim Yusuf Bey'e puanım yedi.
Altı.
altı iken yedi yaptım.
Altı iken yedi. Doğru, iyi yapmışsın.
Teşekkür ederim. Neden puan kırdınız?
Ee, aslında e, altı vermemin sebebini söyleyeyim. Üç çeşit ürününüzü beğendim. Ama e, Ülkem günüyle karşılaştırmamayla beraber bir puan azdı. O yüzden yediye çıkarttım.
İyi yapmışsın. Doğru bir hamle. Bakalım Erdem nasıl değerlendirdi Yusuf'un yemeklerini. Evet Erdem, aç ve söyle sen de. Duymak istiyoruz yine.
Gözler yine başlıyor.
Ee, benim Yusuf Bey'e puanım altı.
Hemen şey yap.
Ee,
Bana.
Yarışmacı
O biraz iyi geliyor.
Buyurun.
Değil mi?
Açıklayayım.
Biliyorum.
Zaten benim tam üç puan üzerinden başladım. Çorbanızı beğendim, bir puan. Teşekkür ederim. Arapıcağınızı beğenmedim.
Arkadaşlar abim yüzün, ay Ateş yüzünden, bu kanal yüzünden abim linçleniyor.
Mayonezi beğenmedim. Tatlınızı beğenmedim. Tatlınızı Pişmemişti. Yabancıdan geldi.
Burada mı göremiyorum ben.
Şeydi, zaten yorumlarını
Bakın abimin kanalı neden ab- abone gelmiyor?
Gözümü birden kapıyorum ya, o yüzden göremiyorum. Şimdi kapamıyorum, bakıyorum da.
Onun yüzünden.
Yemek programı olduğu için genel anlamda değerlendirdim.
Çaldı diyor ama bütün
Oradan bir puan verdim. Salatanızı da beğendim, bir puan verdim.
videoları kendisi çalıyor.
Üç puan. Ee, temizlik anlamında da bir
Lütfen inanmayın.
İkisini de açamıyorum.
puan kullanıyordum ama ben görsel anlamda e, şey, temizliği beğenmediğim için e, oradan e, pek beğenmedim
Bakın bakın. Abime neden la, abone gelmiyor? Bakın. Bakın.
Oradan puan kıracak Dedim çünkü benim için çok önemli.
Şuraya neden acımıyorsunuz?
Belirteyim, önemli.
Bir sürü video çekmiş.
Bana yemeklerde sıfır beş puan verdi sadece.
sıfır beş verdim, evet.
Bakın.
Yani
Evet, söyledim zaten sıfır beş verdim.
Her şey yan balık.
Dünkü ve bugünkü yemekler arasında bir puan mı
Video.
Ayşe sana bir şey hatırlatmak istiyorum.
veriyorsun? beş vermiştin ya.
Onun bir sürü olduğundan emin değilim.
Bir puan daha
Için hayır. Yusuf Bey aslında e, tereddüt ettiğim
Başlıyor. Bakın arkadaşlar beraber videolar çekiyoruz.
yedi verecektim ama e, şimdi sonuçta
Bakın. Bakın.
Bakın bu ben, bu abim, bu ben. Her şeyi karışıyorum. Bakın yani bu video beraber çektik. Bu kız benim. Bu kız abim yani ne, neden, neden yapıyorsunuz? Bakın benim kanalım ne kadar gitmiş. Alın. Bakın ne kadar güzel olmuş benim kanalım. yirmi üç abone olmuş. O Ateş denen çocuk yüzünden, abimin sınıf arkadaşı olduğu için ismini biliyorum. İşte o Ateş denen çocuk yüzünden abime abone gelmiyor. Lütfen onu dinlemeyin ya. Lütfen, lütfen. Hadi bay bay arkadaşlar. Bakın dinlemediğinize söz verin. Tamam mı? Hadi çıkışı da yapayım size. İlk defa. Bakın. Onu dinlemeyin. Söz verin bana. Yoksa küsüyorum. Tamam bir dakika.
Çok güzel.
Açıl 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 açıl.
Fazla dokunmadım çünkü acıyor bana.
İşte arkadaşlar. Bye bye. Bye baby.